Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki gözlerini gözlerinin kafesinden koy ömrüme. Kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi de beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen. Sussan, sussan, sussak.